Fenerbahçe'de sıra orta sahada. O isim için harekete geçildi, Sarı lacivertli ekip gözünü orta sahaya çevirdi. Fenerbahçe yönetimi o yıldız futbolcu için girişimlere başladı. İşte detaylar. Faslı yıldız futbolcu En-Nesyri'yi kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, gözünü orta saha transferine çevirdi. Kanarya, İtalya Serie A ekibi Atalanta forması giyen yıldız futbolcu Mario Pasalic'e kancayı taktı. 29 yaşındaki futbolcuyu kadroya katmak isteyen Fenerbahçe, oyuncunun transferi için girişimlere başladı. Hırvat futbolcu, geçtiğimiz sezon Atalanta formasıyla 50 maçta süre aldı. Pasalic, bu maçlarda 8 gol 7 asistlik bir performans sergiledi. 1.88 boyundaki futbolcu, merkez orta saha hattının yanı sıra 10 numara ve ön libero mevkisinde de görev yapabiliyor. Mario Pasalic'in İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi Haziran 2025'e kadar sürüyor.